Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size bu ağır gösterişli bir modelin yapımını anlatacağım bugün arkadaşlar. Bana destek için takip edip beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Takip eden arkadaşlarıma da takip olarak geri dönebilirim. Modelimizi şöyle yakından gösterelim. Oldukça ağır, gösterişli. Bu da diğer rengi. Şöyle yapalım ki daha net görünsün. Evet, şöyle arkadaşlar. En başta yeşil zürafalarımızı geçiyoruz. Arasına da şöyle pırpırlar yapmayı ben uygun gördüm. Yine de size kalmış bir şey. Dip olarak da yeşilimiz şöyle meydana geliyor arkadaşlar. Ve şimdi Bismillah diyerek yeşil kökümüze başlayalım. Gülümüzün kök kısmını oluşturalım. Ben gülümüzün kök kısmını oluşturmak için 13 tane zürafamı geçtim. 13 tane zürafadan sonra 1, 2, 3, 4, 5 geriden 5. zürafamı batıp ipliğimi geri götürüyorum. Evet. Ve şimdi küçük bir dağ oluşturacağız. Şimdi en baştakine tekrar batmayıp ikinci zürafama batıp ilerliyorum arkadaşlar. 3 ve 4. zürafamıza battık. Burada zürafa sayılarımızı azalttık. Ve tekrar ben başta yaptığım zürafanın içine dönüp ipliğimi geri götürüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar azaltma işlemi uygulayıp direkt ikinci zürafamıza batıyoruz. Ve şimdi 3 tane zürafa elde etmiş olacağız. Evet, şöyle bir zeminimiz oluştu. Şimdi yeşil kökümüzü devam etmek için büyükçe bir köprü tekrardan başta yaptığım zürafaya batıyorum. Ve burada ipliğimi biraz genişçe bırakacağım ki gülün altında olacak yeşillerimizi oluşturacağız. Bademlerimizi oluşturacağız. Yeşil bademlerimizi.
Şöyle bir genişlikte halkamız bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Ben en baştakine her zaman bir tane boş batarım. Evet. Şimdi 6 tane pırpır yapıp bademimizin kökünü hazırlıyoruz. Altındaki pırpırlarımızın boyutunun şöyle olması yeterli olacaktır. 2, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. Şöyle bir şeklimiz oluştu ve şimdi ben en başta yaptığım pırpırın içine gidip ipliğimi geri götüreceğim. İğnemi en baştaki pırpırın içine batıyorum ve burada kalan ipliğimizi iğnenin üstüne dolayıp iğnenin ucundakini de üstüne doluyorum ve ipliğimi geri götürüyorum. Şimdi bu pırpırın içine bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Evet, şimdi tek tek bu pırpırlarımıza zürafalarımızı yapıp tamamlıyoruz. 1, 2, 2, 3, 4 ve 5. zürafamızı da yaptık ve tekrar ben ipliğimi geri götürüyorum, iğnemi başa geri dönüyorum. Tekrar burada bir tane daha pırpır yapıyorum. Azaltma işlemini uyguluyoruz. Baştaki zürafamıza tekrar batmıyoruz. Evet, tekrar ipliğimizi geri götürüyoruz arkadaşlar. Bademimizin şekli ortaya çıkana kadar aynı işlemler uygulanacak.
Tekrar ipliğimi götürüyorum. Son sıramızı yapıyoruz. Ve sondaki iki tane zürafamız kaldı ve burada bir tane zürafa kalacak şimdi. Bu tek kalan zürafamızın içine tekrar batıyoruz ve oranın içinde iki tane pırpır oluşturuyoruz. 1 ve 2. Bu yandaki züraflarımızı tek tek batıp pırpırlarımızı yapıp aşağı iniyoruz. Ve burada bademimizi oluşturduk. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bu en başta yaptığımız bu halkanın içine ipliğimizi indiriyoruz. Oranın içinde 3 tane şu şekilde pırpır yapacağız ki gül köklerimiz bunlar olacak. Biraz büyük yapmak gerekiyor arkadaşlar ki model yaptığımızda gül bu yeşillerin arasında kalmasın. Kendini gösterebilmesi için. Evet, ilk yaptığım pırpır böyle ve tekrar aynı köprüye batıyorum. Halkamıza ve birinci pırpırımızı oluşturduk. Bu şekilde 3 tane pırpır yapıyoruz. Sinek kanadı da deniyor buna. Evet, ikincisini de oluşturduk arkadaşlar. Ve üçüncü son pırpırımızı yapıyoruz.
Evet, şöyle bir şeklimiz oluştu. Ve tekrar şimdi 6 tane pırpır yapıp bu yandaki bademden bir tane de bu yanda oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil kökümüzü böyle oluşturduk. Çekelim. Ve şimdi ben en başta yaptığım pırpırın içinde 3 tane küçük zürafa yapıyoruz. Gülüne başladık şimdi. Evet, 3 tane şöyle küçük, bu küçüklükte pırpır meydana getireceğiz. Ay, zürafa yapacağız. 2 ve 3 tane zürafamızı yaptık. Şimdi bu zürafanın içine, en baştaki zürafamıza gidip sayılarını artırıp küçük bir dağ meydana getireceğiz. Badem şeklini alacak o ama pırpırlar olmayan bir badem olacak. 3 ve 4. zürafamızı yaptık ve şimdi tekrar başa geçip bir zürafa daha artırıp 5 tane zürafa yapacağız. 4 ve 5. son zürafamızı yaptık. Şimdi zürafa sayımızı azaltmak için tekrar baştaki zürafaya gidiyoruz. Şimdi en baştakinde batmayıp ikinci zürafa direkt batıp zürafa sayımızı azaltacağız arkadaşlar.
1 2 3 3 4. Şimdi tekrar başa gidiyorum. 1 2 3 4 3 pardon. Şimdi tekrar başa gidiyorum. 3 2. Evet, bu şekil ipliğimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tane bu şekilde badem yapıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup yapmak istedim. Sıkılmanızı istemedim. Ben gülümü de bitirdim ve modelimin sonuna geldim arkadaşlar. İnce bir ayrıntıyı da unutmayalım. Şu sırada sarının burada birleştirme noktası olması lazım ve burada da yeşilde de aynı şekilde 5. Zürafalarımızı yaptığımızda sarının 5.sine batıp birleştireceğiz arkadaşlar. Eğer size yardımcı olduysam, modelimi beğendiyseniz bana destek olup beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Hepinize tekrardan hayırlı günler diliyorum.